Depremin merkez üssü ya da en ağır hasar alan bölgesine, ilçesine gideceğiz İzmir'in. Bornova Bayraklı'ya gideceğiz ve orada Doğan Apartmanı'nın önünde Fox Haber'den bizi Ali Onur Tosun beklemekte. Ali Onur Tosun beni şu anda duyabiliyor mu? Ali, oradaki son durumu, bilgiyi senden alalım.
Günaydın İlker Karagöz. Burası Doğan Apartmanı. Burası 8 katlı bir apartmandı. Bakın kameraman arkadaşım Ömür Dikme size gösterecek. Ekiplerin çalıştığı yer şu anda apartmanın çatısı. 8 katlı apartmanın çatısı. Oradan daha alt katlara inmeye çalışıyorlar ama tabiri caizse tırnaklarıyla kazarak. Çünkü iş makinesi çalıştıramıyorlar. İçeride hayatta olanların olabileceği düşünülüyor. Çünkü çok sayıda kişi vardı bu apartmanda ve onlara ulaşılmaya çalışıyor. Kurtarma ekipleri de bu yüzden elleriyle kazıyorlar. İş makinesi kullanamıyorlar bu noktada ve kat kat aşağı iniyorlar. Şu anda ulaştıkları noktada bir genç odası. O genç odası olduğunu nereden anladık? İçinden çıkan eşyalardan anladık. Sanıyorum bir kadına ait bir odaydı. İçerideki eşyaları çıkarttılar, bir yatak çıktı ama hala kimseye ulaşılamadı. Orada daha derine inmeye çalışıyorlar çünkü ara sıra sesleniyorlar, bize de uyarıda bulunuyorlar. Sessiz olun çağrıları yapılıyor. Sessiz olun deniliyor ve ardından bütün iş makineleri duruyor, bütün jeneratörler kapatılıyor ve içeriden gelebilecek bir ses bekleniyor. O sesler duyulmaya çalışılıyor. Sesin geldiği yönde de arama çalışmaları devam ediyor. O yönde yoğunlaştırılıyor. Evet, görüyorsunuz orada beton kırılmaya çalışıyorlar. Aslında içeride hayatta kalan biri olduğu düşünülmese o beton iş makinesiyle çok rahat kaldırılıp arama çalışmaları hızlandırılabilir. Ama öncelik hayatta kalanlar olduğu için arama kurtarma ekipleri kendi elleriyle kazarak betonları kaldırıyorlar. İş makineleri ardından o beton blokları, bu beton blokları kaldırıp oradan alıyor ve kenara koyuyor. Arama çalışmaları bu şekilde devam ediyor. Bizim aldığımız bilgiye göre şu anda 4. kata kadar ulaşılabilmiş bu Doğan Apartmanı'nda ve aramalar devam ediyor. Kameraman arkadaşım Ömür Dikme'den tekrar rica edeceğim. Burası demiştik 8 katlı apartmanın çatısı, en yüksek noktası da orası, yaklaşık 3-4 metrelik bir boyuta inmiş bu apartman göçük nedeniyle. Tabii hep diyoruz deprem öldürmüyor, bina öldürüyor. Gittiğimiz her enkazda duyduğumuz şey aynı. Esnaf kolonları kesmiş olabilir. Tabii ki teyide muhtaç bilgiler bunlar ama etraftakiler, o binaları bilenler, o iş yerlerine girenler hep bu bilgiyi paylaşıyor. Kolonlar kesilmiş olabilir. Çünkü bu apartmanların altında hep iş yerleri var, dükkanlar var ve o dükkanlarda böyle tadilatların yapılması bu tip sonuçları doğuruyor. Bunu biliyoruz daha önceki tecrübelerimizden. Burada da yine aynı ihtimal, aynı ihmal ihtimali akla geliyor ve bu dillendiriliyor çokça diyelim.
Ali Onur, şimdi biz bu durumu, senin de dikkat çektiğin bu durumu Marmara depreminde gördük. Hani kolonların kesilmesi, binaların gücünün azalması. Van depreminde yine bununla karşılaştık ve yine aynı durum, böyle bir ihtimal dillendiriliyor. Az önce Büyükşehir Belediye Başkanı İzmir'in Tunç Soyer 180 vatandaşımızın enkazdan kurtarılmayı beklediği bilgisini paylaştı. Şu anda Doğan Apartmanı'nda o enkaz altında kaç kişi olduğunu bir kez daha söyleyebilir misin?
İlker Karagöz, bu sayıyı ne yazık ki net olarak veremiyoruz. Ama ekiplerin önceliği şu: önce hayatta kalanlara ulaşmak. Önce hayatta kalanlara ulaşmaya çalışıyorlar ve bütün enerjilerini bu yönde sarf ediyorlar. Ya göreceksiniz zaten üstleri başları toz içinde, o enkazın altında canla başla çalışıyorlar. Ve bakın kovalarla boşaltılıyor enkaz. Kovalarla dışarı çıkartılıyor. Yani santimlerle, metrelerle ilerliyorlar. Birine ulaşırız, kimseye zarar vermeyelim, hayatta olan birisi varsa sesini duyalım diyerek iş makineleri çalıştırılmıyor bu bölgede. Arama kurtarma ekiplerinin önceliği hayatta kalanlar dedik ama tabii ki bu çok zor, onlara ulaşmak çok zor. Ama yine de umut bitmedi. 15 saat sonra, depremden 15 saat sonra bir enkazdan 54 yaşındaki bir kadın çıkarıldı. Bu enkazdan yine depremin 9,5 saat sonrasında 14 yaşında bir çocuğa ulaşıldı. O çocuk buradan canlı çıkarıldı. Keza diğer yıkılan apartmanlarda da 9,5 saat sonra, hatta 16 saat sonra hayatta kalanlara ulaşıldı. Canlılar çıkarıldı, canlı insanlar çıkarıldı, yaralı olarak çıkarıldılar ama yine de umut tükenmedi diyelim. Her yeni kişiye ulaşıldıkça ekiplerin de çalışma azmi artıyor.
Umutlu.
Başka birine ulaşabilir miyiz, başka bir can kurtarabilir miyiz diyerek daha da azimle çalışıyorlar.